Ay biz yok muyuz tanrım ya?
Hayır yok, sen mesaj atsın. Olanlar hepsi karışık, hepsi karışık.
Kim mesela? Olandan kimi hatırlıyorsun?
Yani olanları, beraat olanların hepsi karışık ya. on sekiz yıl olanları, öyle yatanlar hepsi karışık.
İçeriden mi çıktınız?
Evet, şimdi çıktım. Tamam. Şimdi çıktım.
Hiç Osman Başı Duydunuz.
Çok mutluyum.
on sekiz yıldan da mı beraat var diyorsun?
Benim eşim on altı yılla mahkum oldu. Tek suçu neydi biliyor musunuz? Tamam ya. Tek suç, hayır söyleyeceğim. Benim eşim öğrenci olmaktan dolayı, bir insan öğrenci olmaktan dolayı tutuklanır mı? Söyleyin ya. Hukuk fakültesi mezunu. Neden? Ona beraat verildi eşime. Eşimin ve dört yıldır tutuklu. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Ya <laughs> çok mutluyum. Mutluyum ama diğer arkadaşlarımı da istiyorum ama herkese verildi çoğunlukla.
Ağlama Yasemin, ağlama.
Çok mücadele verdim. Çok mücadele verdim. Hayır. Artık yani çok konuştum, çok söylendim ama ağlamıyorum bu sevincimden. Hayır. Hak yerini buldu. Hak yerini buldu. Teşekkür ederim herkese. Oldu, oldu.
Var mı sizin? Evet, bir çok çok insan tahliye. Çakmak falan, e, şey Doğan Çet, Çetin Doğan falan tahliye.
Efendim, efendim. Dinledim, tamam. Sağ ol.
Evet, evet.
Tamam, peki oldu. Yani bir değişiklik olursa haber ver. Tamam, peki sağ ol.
Arkadaşlar sizin çıkışınız
Biraz önce çikolata göndermişler demiştiniz. Nedir efendim o?
Çünkü onlar çadırı hiç unutmazlar.
Çekin, çekin. Çekin, eğer bu siyasetse benim kardeşimin siyasetle ilgisi yok. Benim kardeşim masum, masum. on altı yıl ceza yedi. iki yıldır içeride. Böyle adalet olmaz. Böyle Müslümanlık olmaz. Allah katına çıkacaksınız. Yeter artık. Yeter. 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 Ve dilerim bunu yapanların on altı yıl kardeşime verildi. Çocukları önlerine düşsün. Çocukları önlerinde on altı yıl yatsın öğrensinler. Vicdansızlık bu. Vicdansızlık. Vatanınızın askerleri tahliye edildi. Bu utanmazlık artık yaptığınız. Allah katına hepiniz çıkacaksınız. Çekin. Çekin bak benim kardeşim, bu günah. Bu günah. Bu büyük bir günah. Bu büyük günah. Günah artık insanların emeklerine günah. Sizin için bunlar askerdi, asker. Ölmeyi göze almışlardı. Bu büyük bir vicdan.
Köpekleri.